Ben e, bu kısa giriş, girizgahtan sonra değerli kardeşim Emre Akın'a, Doktor Emre Akın'a sözü bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür, teşekkürler üstadım. Davetiniz için teşekkür ediyorum. Kıymetli hazırın, hoş geldiniz. Ee, öncelikle tüm konuşmacılara teşekkür ediyorum. Birinci oturum ve kendi oturumumuzdaki panelistlere. Ben de çok şey öğrendim. Teşekkürler tekrardan. Ee, tabii şunu da fark ettim aynı zamanda. Bahsedeceğimiz birçok şey e, bahsedildi. Ümit ediyorum benimki de günün bir özeti mahiyetinde olur ve aynı zamanda konseyde biz bu konuyla alakalı vergisel manada neler yaptık, neler yapıyoruz onlardan bahsedip aynı zamanda e, gündeme yakın zamanda gelmesini beklediğimiz, yani vergi tarafında gelmesini beklediğimiz konular ne olabilir? Onlardan da bahsetmeye çalışacağım. Şimdi tabii ben e, ilk önce bahsederken Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesi mekanizması kapsamına e, çıkış yolculuğu uzun bir şekilde bahsedildi. Ondan kısaca bahsedeceğim ama burada e, Dünya Ticaret Örgütü'ne bazı aykırılık tereddütleri var. Yani sınırda karbon düzenlemesi mekanizması Avrupa Birliği tarafından gündeme gelen ve yasalaşan bu düzenleme Dünya Ticaret Örgütü düzenlemelerine aykırı mıdır şeklinde bazı tereddütler var. Tabi bu tereddütler hem Avrupa Birliği e, ilgili e, kurulları tarafından, başkanı tarafından dile getirilmekle beraber literatürde de birçok tartışma var. Aynı zamanda e, yeşil vergi bünyesinde bunların yansımalarını Dünya Ticaret Örgütü'ne götürülen bazı davaları e, görmüş olduk geçtiğimiz birkaç yılda. E, bunlar tabii doğrudan sınırda karbon düzenlemesi değil ama karbon fiyatlaması, elektro, e, emisyon ticaret sistemiyle beraber yeşil dönüşümde e, gündeme gelmesi beklenen karbon vergisi veya karbon fiyatlandırması yönünden ilgili konularda önümüzde bir yol gösterici e, davalar olabilecektir. Onun akabinde de e, yeni gündem konuları, muhtemel vergideki tartışmalar, yani e, karbon vergisi mi, karbon fiyatlandırması mı tartışması yapıldı. Bunun ötesinde daha sonra e, bilançolarda bunlar nasıl gösterilir, gelirler nasıl e, vergiye tabi tutulur veya bunlarla alakalı giderler nasıl gündeme gelir? Aynı zamanda işletmeler için e, hep teşviklerden, finansmandan bahsediyoruz. Vergisel teşvikler de ilgili kanunlarda, örneğin kurumlar vergisi, katma değer vergisi kanunu gibi ilgili mevzuatta gündeme gelebilir mi? Bunlardan da değineceğim. Tabii biz kendi çalışmalarımızı yaparken e, Almanya, Amerika ve Çin'deki bazı e, akademisyenlerle yaptığımız görüşmelerde e, onların da yapmış olduğu uygulamalar kapsamında bazı mülakatlardan edindiğimiz bu kapsamdaki e, kesitleri de sunmaya çalışacağım.
Şimdi zaten anlatılmıştı. E, biliyorsunuz sınırda karbon düzenlemesi, emisyon ticaret sistemi, karbon fiyatlandırması aslında iklim krizi, sorunumuz iklim krizi. İklim krizine çözüm e, arıyoruz. Bu çözüm çerçevesinde e, karbon salınımını azaltmamız lazım. E, bu kapsamda emisyon ticaret sistemi, karbon fiyatlandırması e, bir çözüm. Ancak emisyon ticaret sistemi sadece Avrupa Birliği'nin içerisindeki e, malları mallar üzerinde karbon salınımını azaltabilirken ithal edilen mallar için bu çözüm emisyon ticaret sistemiyle sağlanamıyordu. Bunun e, ikinci bir çözümü ne oldu? Sınırda karbon düzenlemesi oldu. Bu karbon kaçağını engellemek adına. Dolayısıyla sınırda karbon düzenlemesi nasıl çalışıyor? Tabii bunlar e, kısmen anlatıldı ama ben biraz daha somutlaştırmak adına e, anlatmaya çalışacağım. E, sınırda karbon düzenlemesi Avrupa Birliği ithalatta ürünler için kendi ülkesinde bir bedel ödedi mi, ödenmediyse ithalatta vergi, tarife ve benzeri bir mali yük ile e, bir e, bu yurt içinde alınmayan veya kendi ülkesinde alınmayan karbon kaçağının ikame edilmesi e, manasına geliyor. S K D M'nin başlıca nedenleri küresel karbon salınımını azaltmak, A B içindeki karbon fiyatlandırma sisteminin etkisizliğini telafi etmek. Yani burada da e, paneller içerisinde konuşuldu. Emisyon ticaret sistemi mi yoksa karbon fiyatlaması mı veya ikisi bir arada mı şeklinde. Tabii görüyoruz ki tüm, tüm ülkelerde, Avrupa Birliği'nde de şu an net olarak şu bir çözümdür demek mümkün değil. E, ama şunu görmek mümkün en azından idare, e, kamu tam manasıyla çalışarak en e, efektif olanı seçme yönünde verimli bir e, mutabakata vardığını düşünüyorum. E, tabii burada sınırda karbon düzenlemesi ile beraber biz de e, daha sonra akabinde emisyon ticaret sistemine iklim kanunu ile beraber geçmekle birlikte hem Avrupa Birliği'nde iki bin yirmi yedi yılında sınırda karbon düzenlemesinin tamamen yürürlüğe girmesiyle beraber hem de diğer ülkelerin kendi emisyon ticaret sistemlerini tabii uygulayanlar var, Çin gibi örneğin, e, bizim gibi uygulamaya geçecek olanlar var. Burada uluslararası ticarette Dünya Ticaret Örgütü'ne, Dünya Ticaret Örgütü'nün kuralına aykırılıkla beraber aynı zamanda uluslararası ticareti nasıl etkiler gibi sorular gündeme geldiğinde şöyle düşünceler var. Örneğin S K D M bir taraftan karbon emisyonlarını azaltırken ithal edilen malların maliyetinin artmasına neden olabilir mi? Muhtemelen olacak. Bu durumda örneğin Avrupa Birliği iki bin yirmi yedi sınırda karbon düzenlemesine geçtiği zaman e, Bu Avrupa Birliği'ne yapılacak olan ihracatlar e, başka ülkelere kayma ihtimalleri olabilir mi? Aynı zamanda emisyon ticaret sistemine geçen veya geçmeyen ülkeler için Avrupa Birliği dışında başka pazarlar aranması ve başka pazarlar da efektif bir şekilde bulunması halinde Avrupa Birliği'nin bu pazarını kaybetmesi ve tamamen farklı ticaret odaklarının doğması e, gündeme gelebilir. Yani aslında tabii sınırda karbon düzenlemesi, emisyon ticaret sistemi, karbon fiyatlamasının her zaman e, iklim krizini çözmesi noktasındaki karbon salınımını azaltması kapsamındaki hedeflerimizi konuştuk. Tabii bunun bambaşka sonuçları da doğabilir. Çünkü bunları e, zaman zaman gördüklerimiz, e, tecrübe ettiklerimiz olmuştur. Dolayısıyla tamamen yeni ticaret ortaklıklarının kurulması, tamamen yeni ticaret odaklarının ortaya çıkması söz konusu olabilir. Tabi burada en yüksek e, karbon salınımı olan ülkeler Amerika, Çin ve Hindistan. Ama e, Amerika ve Çin arasında tamamen farklı bir uygulama olduğunda kısaca bahsedeceğim. Dünya Ticaret Örgütü'nün belli kuralları var. Bizim de taraf olduğumuz GATT kuralları çerçevesinde e, birçok ülkenin taraf olduğu kurallar. E, bu kurallar genel olarak dünya ticaretinde, ithalat, ihracatta e, ayrımcılık yasağı ve mallar arasında ve ülkeler arasında belli düzeyde eşit muamele yapılması, adil rekabetin teşvik edilmesi ve aynı zamanda ticaretin serbestleştirilmesine yönelik kurallar var. Ancak sınırda karbon düzenlemesinin bunlara aykırı olabilecek bazı düzenlemeleri var. Bu düzenlemeler tabii ki literatürde ve Dünya Ticaret Örgütü'nde de aynı zamanda şu an tartışma konusu. Hatta Dünya Ticaret Örgütü yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde şu an Çin tarafından Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne karbon vergileri veya yeşil vergiler veya e, gümrükteki yeşil vergiler, karbon vergiler nezdindeki bazı e, tartışmaların, uygulamaların Dünya Ticaret Örgütü'ndeki şu an dava konusu yapıldı, ta, e, ihtilaf konusu yapıldı. Dolayısıyla şu an e, bu tabii bazı süreçlerden dolayı onlardan da bahsedeceğiz. E, gündemin beklemede oldu ancak bu kararların ilerideki sınırda karbon düzenlemesiyle alakalı bazı tereddütlere ve Dünya Ticaret Örgütü'nün kurallarına aykırılık yönünden gündeme gelecek ihtilaflar için birer e, çok önemli bir içtihat olacağı yönünde görüşler var. Şimdi burada e, Avrupa Komisyonu Başkanı da bu sınırda karbon düzenlemesi yasa-, yasalaşırken Dünya Ticaret Örgütü kurallarına bu düzenlemelerin aykırı olabileceğini ve bunun farkında olduklarını ancak teknik mevzuat olarak ve uygulamada bu aykırılığa sebebiyet vermeden uygulayacaklarına dair bir taahhütü var. Ancak tabii bu niyet beyanından öteye geçememiş durumda şu an. E, pratikte bununla alakalı bu tereddütlere ilişkin nasıl bir e, cevap verileceği veya nasıl bir çözüm bulunacağına dair kesin bir açıklama yapılmadı.
Şu an e, özellikle Avrupa Birliği Çin'de üretilen elektrik, elektrikli araçlar için e, Çin'e bir ek gümrük vergisi uyguluyor. Bu da Çin tarafından Avrupa Birliği kapsamında uygulanan ek gümrük vergisi nedeniyle Dünya Ticaret Örgütü'ne taşınmış bir itiraz. Aynı zamanda Amerika tarafından e, yine enflasyon azaltma yasası var. Bu e, tabii Trump kaldıracağını taahhüt etmişti. E, ancak şu an yürürlükte Çin, İran, Rusya gibi ülkelerden ithal edilen elektrikli araç ve ham maddelerine gümrük vergisi indirimini yasaklayan bir mevzuat. Dolayısıyla Çin de e, bu durumun kendisine, kendi ülkesine ayrımcılık yaptığı ve ayrımcılık yasağına ay- aykırılık teşkil ettiği sebebiyle şu an olayı Dünya Ticaret Örgütü'ne götürdü. Ancak şu an en önemli e, gündem konusu olmasına rağmen henüz bir karar verilmiş durumda değil. Zaten karar verilmesi de aslında teknik olarak mümkün değil. E, ondan da <clears throat> bahsedeceğiz. E, şu an en somut olarak Dünya Ticaret Örgütü'nün hangi kurallarına aykırılık teşkil edebilir? Gündemdeki meseleler. En çok kayrılan ülke ulusal muamele ve tarife çizelgeleri kurallarına aykırılık teşkil edebilir ve ülkeler bunları Dünya Ticaret Örgütü'ne itiraz olarak götürebilirler. Ee, mesela örneğin e, en çok kayrılan ülkede şöyle bir kuralımız var. Tüm üye ülkelere aynı kuralların uygulanması. Yani biraz önce bahsettiğimiz gibi e, eğer bir elektrikli araç için gümrük vergisi uygulanıyorsa bu Çin'den gelmesi veya Türkiye'den veya başka bir ülkeden gelmesi önemli değil. Her ülkeye aynısını uygulamak zorunda. Bu şekildeki farklı uygulamalar yönünden e, bir aykırılık teşkil ettiği e, iddia ediliyor. Aynı zamanda ithal ve yerli mallar arasında ayrım yapılmamasına dair bir kural var. Ancak bu kural e, söz konusu mallar iç pazara girdikten sonra uygulanabiliyor. Gümrük safhasında söz konusu olmuyor. Ancak burada e, Avrupa Birliği'nde şu an e, neyi konuşuyoruz? Sınırda karbon düzenlemesi yürürlüğe girmeden önce ve şu anda emisyon ticaret sistemi kapsamında yerli, yani Avrupa Birliği üye ülkelerindeki o kapsamdaki şirketlere, firmalara verilen ücretsiz emisyon tahsisatları var. Bu tahsisatlar sadece Avrupa Birliği üye ülkelerine veriliyor. Dolayısıyla içerideki malların üretimine farklı bir şekilde sübvansiyon sağlanmış oluyor. Bu da yine Dünya Ticaret Örgütü'nün kuralına aykırılık teşkil ettiği öne sürülüyor. Burada tabii şöyle bir durum var. Yine GATT'ın şöyle bir kuralı var. Diyor ki bu kapsamdaki aykırılıklar veya ilkeler, Dünya Ticaret Örgütü'nün biraz önce bahsettiğimiz aykırılık teşkil edebilecek muhtemel ilkeler, çevre gibi bazı konularda veya insan hayatının gündeme geldiği bazı konularda e, istisnai durum olarak askıya alınabilir. Dolayısıyla e, sınırda karbon düzenlemesinin de e, yeşil dönüşüm kapsamında iklim krizini giderecek bir e, giderecek bir düzenleme olarak öne sürülmesinden dolayı deniyor ki bu istisnalar kapsamında değerlendirilir. Ancak tabii e, şu şekilde tartışmalar da var. Bu aslında iklim değişikliği veya iklim krizi kapsamındaki bir çözüm önerisi görülmekle beraber karbon fiyatlaması, emisyon ticaret sistemi, bunlar aslında üye ülkelerin, Avrupa Birliği'nin kendi iç pazarının rekabetini arttırmaya yönelik birer düzenlemelerdir. En azından bu şekilde bir amaç olmasa bile nihayetinde buna dönüşen bir e, sonuca varmıştır. Dolayısıyla bu istisnaların da gündeme gelmeyeceği şeklinde karşılıklı farklı tezler var. Ancak şu an şöyle bir durum var. E, Dünya Ticaret Örgütü'ne yapılan başvurular önce e, Dispute Settlement Body'de değerlendiriliyor. Daha sonrasında temyiz organına gidiyor. Ancak temyiz organına e, belli üye sayısı ve her belli ülkelerin, örneğin Amerika gibi ülkelerin üye atamaması halinde bu temyiz organı çalışamaz hale geliyor. Amerika'da e, birkaç yıldır temyiz organına herhangi bir üye atamadığı için e, şu an temyiz organı çalışmamış, çalışamıyor durumda. Dolayısıyla yapılan itirazlar Dünya Ticaret Örgütü'nde nihai bir karara şu an bağlanamıyor. Aynı şekilde e, Trump'ın şu an yapmış olduğu gümrük tarifeleri, arttırımlı oranlar da yine Dünya e, Ticaret Örgütü'ne götürüldüğü zaman aynı şekilde karara bağlanamayacağı için aslında e, şunu söyleyebiliriz. Fiilen Dünya Ticaret Örgütü e, ilga olmuş durumda, yani yok hükmünde. Çünkü herhangi bir şekilde e, karar verme durumunda değiller. E, burada Dünya Ticaret Örgütü'ne yapılan başvurulardan ve Avrupa Birliği'nin muhtemel savunmasından bahsetmiştik. Dolayısıyla şu an verilmiş net bir karar olmamakla beraber tamamen tartışma düzeyinde. Ee, yine itirazlar yapılsa bile şu an Dünya Ticaret Örgütü fiilen yok hükmünde olduğundan dolayı, en azından ben öyle yorumluyorum. Ee, şu an herhangi bir şekilde karar alınmasını beklemiyoruz. Peki bu kapsamda yeni gündem konularına geldiğimizde vergisel olarak ne olabilir? Bahsetti e, sayın panelistler birinci oturumda. Bu bir vergi olarak görülüyor mu? Tabii burada Avrupa Birliği açısından e, değerlendirdik. Aslında Avrupa Birliği açısından evet, vergi olarak görülmesi lazım. Çünkü bir mali yük, e, kendi kuruluş kanununa göre bir mali yüktür. Vergi olarak görülmesi lazım ama tabii e, oy çokluğu, pardon, oy birliğiyle alınan bir karar olmamakla beraber vergi olarak görülmediği yönünde bir muamele görüyor. Dünya Ticaret Örgütü peki bunu vergi olarak kabul edecek mi? Çünkü vergi ve gümrük tarifesi meselesi var. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Ee, burada karbon fiyatlandırması kapsamında e, sertifikaların ilgili piyasalarda işlem görmesinden bahsedildi, hatırlıyorsunuz. Bunların e, zorunlu bir ödeme kapsamında ödenmesi veya gönüllü bir ödeme kapsamında alım satıma konu edilmesi söz konusu olabilir. Yani bir e, mükellef kendisinde bulunan bir sertifikayı e, fazla karbon salmadığı için fazla kullanmasına gerek olmadığından dolayı bu fazla e, olan miktarı başka bir mükellefe devredebilir. Bu devrinde alım satım noktasında e, vergisel yönden nasıl bir muamele yapılacak? E, bunlar bir harcama vergisi midir, gelir vergisi midir? Çifte vergileme önleme anlaşmalarına yansımalar olur mu? Bunlar önümüzdeki e, dönemde tartışma konuları. Tabii e, bunlar şu an e, zannediyorum e, sürdürülebilirlik raporlaması kapsamında K G K tarafından bir açıklama yok ama dünyada gayrimaddi hak olarak değerlendirildiğine dair e, açıklamalar var. Dolayısıyla gayrimaddi hak olarak değerlendirilmesi söz konusu. E, burada tabii biz konsey olarak yaptığımız e, tartışmalarda, çalışmalarda eğer bu bir emisyon ticaret sistemi aynı zamanda bir e, yeşil dönüşüme dair teşvik ise bu teşviğin vergiyle desteklenmesi gündeme gelebilir mi? Yani e, bu kapsamda alım satıma konu edilen tahsisatların, sertifikaların üzerinden bir gelir elde edilmesi halinde kurumlar vergisinden istisna olması gündeme gelmesi gerekir mi? Aynı zamanda bunlar bir gayrimaddi hak olarak tesliminde K D V'den müstesna olması gündeme gelir mi? Ve diğer taraftan e, bu tahsisatı, kendisinde eksik olan tahsisatı diğer bir mükelleften veya piyasadan alacak olan mükellef bu tahsisatı kullandığı zaman ne olmuş oluyor? Aslında kendisine verilen e, haktan daha fazla bir karbon e, salınımı yaptığı için bu tahsisatı almak zorunda. Dolayısıyla bu tahsisatın gider olarak dikkate alınması veya kanunen kabul edilmeyen bir gider olarak dikkate alınması mı gerekir noktasında e, tartışmalar yapılıyor. Ve bunlar hakkında bir e, görüş yayınlanacak. Ondan sonrası tabii ki <clears throat> yasamanın takdiri olacak. Burada en son Amerika, Almanya, Çin örneğinden çok kısaca bahsedeceğim. E, kapsamlı örnekler verildi. Sadece ben e, benim anlattığım konu düzeyinde şundan bahsetmek istiyorum. E, burada tabii e, yaptığımız mülakatlarda aldığımız yanıtlar bunlar. Yani e, mesela bizim burada yaptığımız paneller gibi kendi ülkelerinin e, ilgili akademisyenleri ülkele, ülkelerinin e, emisyon ticaret sistemindeki düzeyini nasıl görüyorlar? Burada e, Amerika, Çin ve A B'nin tamamen e, gerisinde e, herhangi bir karbon vergisi veya yeşil vergisi uygulamıyor.
Ancak Kaliforniya gibi bazı eyaletlerde sadece eyalet düzeyinde emisyon ticaret sistemi uygulanıyor. E, Almanya tabii Avrupa Birliği ülkesi olması hasebiyle tamamen düzenlemeleri e, yapılmış durumda. Ancak orada da şöyle tereddütler var. Bu teşvik şartlarının karşılanıp karşılanmadığı hakkındaki değerlendirme yapılacak olan kamu görevlilerinin yeterli teknolojik uzmanlığa sahip olmadığı, e, dolayısıyla burada idare açısından ek bir yük ve e, kötüye kullanma söz konusu olabileceği. E, Çin zaten dünyanın en büyük karbon salan ülkesi olarak e, tamamen düzenlemelerini yapmış durumda. Emisyon ticaret sistemi var. E, burada işbirliğine dayalı bir idari yapısı var. E, aynı zamanda e, ancak bazı tereddütler var. Çünkü neden? E, orada da e, birçok ülkede bu emisyon ticaret sisteminin yönetimi Maliye Bakanlığı'nda olan ülkeler var, Çevre Bakanlığı'nda olan ülkeler var. Hepsinin avantajları, dezavantajları var. Ancak her ülkenin kendine göre dinamikleri çerçevesinde e, uygulamalarının verimli olduğunu düşünüyoruz. En son şunu da söyleyerek bitiyorum, e, bitiriyorum. Bizde herhangi bir karbon vergisi yok ancak karbon vergisine dönüştürülebilecek e, Ö T V bir sayılı liste, iki sayılı liste ve bazı M T V'ye tabi olan araçlar e, olduğunu düşünüyoruz. Bununla alakalı da raporumuzu konseyin web sitesinde yayınlamıştık. Biraz hızlı oldu ama teşekkür ediyorum. Sağ olun.